Ee, Bahar aylarında havadaki polen yoğunluğu artar. Özellikle ağaç, çayır, e, ot ve polenleri alerjik bireylerde burun tıkanıklığı, hapşırma, gözlerde sulanma, kaşıntı, öksürük, nefes darlığı gibi semptomlara yol açabilir. Polenler özellikle sabah saatlerinde daha yoğun olurlar. Bu da alerjisi olan kişilerde belirtilerin artmasına neden olur. Bahar mevsiminde en sık görülen alerjik hastalıklar alerjik rinit, e, halk arasında saman nezlesi olarak bilinir, alerjik kon- konjonktivit e, ve astımdır. Özellikle astım olan hastalar bu dönemde daha sık nefes darlığı, öksürük gibi şikayetlerle başvurur. Polen yoğunluğunun yüksek olduğu sabah saatlerinde dışarı çıkmaktan kaçınabiliriz. E, eve geldikten sonra kıyafetlerimizi değiştirip yüz ve ellerimizi yıkamalıyız. Camları özellikle sabah saatlerinde polenler yoğun olduğu için e, sabah saatlerinde açmamaya çalışmalıyız. Güneş gözlüğü, şapka kullanımı polen temasını azaltabilir. E, ve gerektiğinde de e, hekimimizin önerdiği antialerjik ilaçlardan kullanmamız gerekebilir. E, Alerjide ateş görülmez, şikayetler tekrarlayıcıdır ve genellikle çevresel temaslarla ortaya çıkar. Enfeksiyon hastalıklarında ise ateş, halsizlik, kas ağrısı, eklem ağrısı gibi şikayetler meydana gelebilir. Ayırıcı tanı için e, gerektiğinde hekim değerlendirmesi önemlidir. E, alerji tanısı hastanın öyküsüyle başlar. Gerekli görüldüğünde deri prik testi ya da kanda spesifik immünoglobulin E testleri yapılabilir. E, bu sayede hem korunma hem de uygun tedavi planlanabilir.